Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün bu videomuzda Java dersimizin altıncı videosunu çekiyoruz. Bu dersimizde switch koşul ifadesinin nasıl çalıştığını ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. Hatırlarsanız geçen gün day sıfır dört ve içine if koşul ifadesi diye pek class oluşturmuştuk şu şekilde. If'leri, else if'leri, else'leri anlatmıştım. Bugün ise e, if else'lerin kardeşi olarak sayılabilecek yeni koşul ifadesini anlatacağım. Switch. E, switch'i göstereceğim ama ondan öncesinde buradan new package yaparak bir package oluşturuyoruz. Day sıfır beş. Sonra bunun içine new Java class C sıfır bir alt tire switch koşul ifadesi, ifadesi. Bu şekilde class'ımızı oluşturduk. Sonra buradan main metot açıyoruz. Ee, main metodu, class'ı, package'leri oluşturduk. Şimdi geriye anlatmak kaldı. Ee, switch arkadaşlar if'in kardeşi, hemen hemen kardeşi. Switch'in mantığı şu şekilde. Ee, switch eşit değilse veya büyükse küçükse yapamıyor. Sadece e, eğer o gerçekleşirse, mesela bir değişken yaptık. O değişken şey olay gerçekleşirse bunu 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 çalıştır anlamına geliyor. Mesela şuradan açarak göstereyim. Switch yapıyoruz. Sonra buraya mesela şuraya örnek bir tane çalışmayan bir kod yazayım. S- e, sayı diyeyim. bir yok. Mesela kullanıcıdan şey alalım. Bir veri alalım. Öğretmiştim bunu da size. Ee, scanner system nokta in. Tamam. Şu an bunu kurduk. Altına mesela integer sayı eşittir input nokta next int. Bunu da oluşturduk. Switch diyoruz. Sayı şöyle açtık, kapattık. Sonra eğer bu olursa case diyoruz. Bu case dediği e, if'in altına yazdığımız koşul gibi bir şey. Case mesela kaç girsin? E, hatta şuraya kullanıcıdan şey isteyelim. Ah, yanlış oldu. Şöyle system nokta out nokta print ln e, sayı giriniz.
diyelim. Sonra kullanıcı diyelim ki hatta şöyle bir ile on arası. Kullanıcı yedi girdi. Ee, yedi girmişse şey yap diyeceğiz mesela. Ee, yedi girdiniz. Mesela bu, bu şekilde yaparak en altına da break yazıyoruz. Anlatacağım break ne, case ne, neden yedi yazdık, yedi ne işe yarıyor, hepsini anlatacağım. Ee, şu an bunu çalıştırsak arkadaşlar, kullanıcı yedi girse tak atar bu koşula. Şurayı çalıştırır. Şurası gerçekleşirse hemen şunu yazdırır. Sonra break, break şey yapar. Break yapar dediğim <clears throat> şey durdurur. Ee, koşulu durdurur. Çalıştırsak, kullanıcı yedi girse, şunu girse direkt durar. Ama e, case yapsak bir tane daha. Şuradan case. Bu sefer ad, kullanıcı dokuz girerse, ah, alışmışım da. System nokta out nokta println dokuz girdiniz. Kullanıcı eğer bunu yazmazsak ne olur söyleyeyim mi? Bunu çalıştırır. Sonra break yapmaz. Sonra bunu çalıştırır. Sonra bunu çalış çalış bunu da at, yani break durdurmaz. Break yazmazsak durmaz. Sonra diğerini atlar. Sonra bunu çalıştırır. Aa, baktı break bir daha yok. Sonra böyle kod bitmez. Bitmez, bitmez, bitmez. Ta ki nerede break var? Oraya kadar çalışır, durur. Göstereyim isterseniz şey olarak. Ee, şu yukarıdakine benzer bir şey yapalım. Input eşittir new scanner system nokta in. Sonra e, system out println bir ile on arası arasında bir sayı giriniz. Şuradan tamam. Kullanıcı diyelim ki integer bir sayı girsin. Nokta next int. Kullanıcı diyelim ki e, switch gördüğünüz gibi direkt geliyor. E, sayı Sonra case. Case yaptıktan sonra diyelim ki kullanıcı bir girdi. System out println bir girdiniz. Break. Sonra buraya case iki. Şunu düzeltelim. System out iki girdiniz. Break. Case üç. System out println üç girdiniz. Case dört. dört girdiniz. Sonra bir daha break. Şuraya break yazalım. Case beş beş girdiniz. Hadi beşe kadar olsun, on fazla oluyor. Tamam. Sonra buraya break yazdık. Ee, şu an bu kodu çalıştırsak kod çalışır. bir ile beş arasında sayı girdi. üç girdik. üç girdiniz dedi. Şimdi burada ne oldu? Ee, buradan şunun içine girdi. Bu bir mi diye baktı. Değil. Atladı burayı. Şuraya baktı. iki mi diye baktı. Değil. Şuraya baktı. üç mü diye baktı. Evet, üç. Tamam, ben aradığımı buldum. Başkasına gitmem. Adrese geldim mi başka adrese gitmeme gerek yok diyor. Burada duruyor. Hop. Bunu çalıştırıyor. Sonra kapı çıkıyor. Gidiyor. Eğer bunu yazmazsak tekrar üç girsek tatan dört de yazıyor. Neden? Çünkü evden kovmadık. Kovmazsak olacağı bu. Ee, <clears throat> bir de bizim e, yani if'teki else gibi bir kullanımımız var. Default diye. Default da şu şekilde. Default yazıyoruz. Şu case, case ile aynı yerde duruyor. Sonra bunun altına yazıyoruz. Yanına böyle yok beş dörttür falan bir şey yazmıyoruz. Hata veriyor zaten. Altına şöyle geçersiz sayı girdiniz. Şu an bunu yaz çalıştırsak altı. Geçersiz sayı girdiniz dedi. Çünkü bir ile beşin arasında bir sayı değil. iki iki girdiniz. Ee, bir örnek daha yapalım. Şuraya gelelim. C sıfır bir uygulama sıfır bir Main metodu açalım. Sonra e, kullanıcıdan şey isteyelim mesela. Şöyle burayı yazalım. Kullanıcıdan iki şehir yok. Kullanıcıdan şehir ismi alınız ve bu şehir ismine göre plaka yazdırınız. Şuradan altına da hangi şehirler olduğunu yazalım. Çok seksen bir ilini seksen birini yazamayız sonuçta. Ee, İstanbul, Adana, ee, Burdur. Bu üçünü yazalım şu anlık. Diyoruz e, scanner input nok input eşittir new scanner system nokta in. Sonra string şehir adı eşittir nokta next line, değil mi? Sonra kullanıcıdan isteme sormamız lazım. Ee, lütfen bir şehir ismi giriniz. Şöyle giriniz. Sonra kullanıcı diyelim ki girdi. Direkt switch'i yazıyoruz. Şehir ad. Buradan case. Kullanıcı diyelim ki e, İstanbul. Hatta küçük girsin hepsini. İstanbul girdi diyelim. Sistem sistem println ne yazdıracak? otuz dört. Şuradan kodun şeyine gelelim. Break. Case. Adana. System println ne yazdıracak? sıfır bir. Break. Case. Burdur. Ne yazdıracak? on beş. Ya bildiklerim bu kadar. Ondan bunları yazalım dedim. Siz isterseniz hepsini yapabilirsiniz. Şunu az küçük olacak. Şu an şuraya default yapalım. Belki kullanıcı geçersiz bir şey girer. Ee, geçerli şehir ismi giriniz.
Çalıştıralım kodu. Lütfen bir şehir ismi giriniz dedi. Adana sıfır bir. Ee, Burdur. Bir dakika. Şuradan tekrar çalıştıralım. Burdur on beş. İstan İstanbul otuz dört yazdırdı hepsini. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.